Beni küçükken, bebekken annemden almışlar, halama vermişler. Ya bu hikayede şöyle oluyor. Eğer ki bir tarafın çocuğu olmazsa, ki halamın çocuğu olmuyormuş, e, olmazsa artık bir kardeş bir kardeşe e, çocuğunu veriyor. Babam e, babaanneme söz vermiş. Demiş ki eğer ki bir çocuğum olursa demiş, ben e, kardeşime çocuğumu vereceğim demiş. Öylece ben çocukluğumda halamla büyüdüm. Ben anne babamla büyümediğim için hep içimde böyle bir kırgınlık kaldı. E, çünkü diğer kardeşlerim yanlarında büyüdü ama beni verdiler. Bir anne göz kulak olmalı, koruyup sarmalı, sarmalamalı ama böyle sevgiyle sarmalamalı. Onu yaşatamaması kendi öz annemin gerçekten e, bir ufak yediremiyorum.
Sarı Mikrofon, Türkiye'nin en